İsmim Hasan Kaya. Ee, buraya kız kardeşimin daha önceden dişlerini tedavi, implant yaptırmıştı. Kendisi hayatımda en iyi yaptığım işlerden birisi abi dedi. Çok güven şey yapmıştı, telkin etmişti. Dolayısıyla ben de hemen geldim buradan e, implant yaptırdım. üç ay bekledik e, yerleri dişlerin sağladıktan sonra. Tekrar geldik. Ziya Hoca bütün e, şeyle, ihtimamıyla dişlerimin tedavilerini, implantlarını yaptı. Bana güle güle dedi. Ben de ona çok teşekkür ediyorum. Yardımcısı, asistanı Gamze Hanım'a ve yanındaki arkadaşlara da çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, ellerine kollarına sağlık diyorum. Ne diyeyim ben, çok güzel, mutlu oldum. Güven içinde ayrılıyorum buradan. Çok teşekkür ediyorum bütün personele. Çünkü karşılamadan başlayarak yolcu edene kadar herkes gayet samimi, candan, aile ortamı gibi. Çok sevdim. Sağ olsunlar.